Afganistan'da hayat normale dönmeye başladı. Eski Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin ülkeden kaçmadan önce kapattığı mali kurumlar iki hafta aranın ardından yeniden açıldı. Bankaların açılmasıyla yüzlerce insan nakit para çekmek için bankalara akın etti. Yaşanan yoğunluk karşısında ise vatandaşlar nakit yetersizliğinden dolayı paralarını günlerce çekemeyeceklerini bildirdi.
امنیت خب فضل خدا بهتر است، کدام مشکل امنیتی نیست.
Bankaların açılacağını daha önce Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit açıklamıştı. Bazı bankalar çarşamba günü açılırken yoğunluğa karşı vatandaşların her gün en fazla iki yüz A B D dolarına denk düşen on yedi bin Afgani çekebilecekleri duyuruldu. Afganistan'da bir sevindirici gelişme ise bilim dünyasında yaşandı. Taliban'ın kontrolü sağlamadan önce yapılan üniversite sınavlarında ülke birincisinin bir kadın olduğu ortaya çıktı. Yaklaşık yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz otuz öğrencinin katıldığı sınavlarda en yüksek puan alan Sulgai, üç yüz elli bin sekiz yüz puan alarak Kabil Tıp Üniversitesi'nde öğrenim görmeye hak kazandı. Sınavda birinci olan Sulgai'yi Taliban'ın da tebrik ettiği belirtildi.